Studio Feynlab YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video biraz farklı bir video olacak. E, detay anlattığımız bir video olacak. Şimdi Enes kardeşim yanımda.
Evet.
Studio Feynlab'ın P P F şeffaf kaplamada ustabaşımız, e, kıymetlimiz. Şimdi e, Enes'le beraber çekelim dedik videoyu. Bana destek olacak burada bu araçta. Niye? Şimdi şöyle bir durum var. Şeffaf kaplama uygulamaları konusunda araç sahiplerinin kafası karışmış durumda. Bundan dört beş yıl önce bu kadar kaplama yapan yoktu. Şimdi çok çoğalmış durumda. Fiyatlar karma karışık. Biz zaten bulunduğumuz konumda bir müşteri kitlemiz, bize inanan, güvenen müşterilerimiz var. Yaptığımız işlerin referansları var.
Tabii.
Ondan dolayı biz bu konuyla alakalı problem çekmiyoruz. Ama burada araç sahiplerine bu işin nasıl doğru yapıldığını, nelerde yanlış yapılıyor, ne gibi farklılıklar var biz bu videoda aktarmak istiyoruz aslında biraz.
Evet.
Enes'le beraber bu aracın üzerinde bunu anlatacağız. Şimdi ilk baştan söyleyeyim, burada kesinlikle ve kesinlikle kimsenin işini kötülemiyoruz. Yapılan her işe saygımız var. Sadece neyin nasıl yapıldığını, doğru yapıldığını, fiyat konuşmayacağız. Fiyattan bağımsız olarak hiçbir fiyat telaffuz etmeyeceğiz.
Evet.
Biz tüm detaylarını biliyoruz. Elimizden geldiğince herhangi bir marka da söylemeyeceğiz bununla ilgili.
Aynen öyle.
Yani kimseyi kötülemek gibi bir derdimiz yok. Eskiden gerçekten çok güzel bir rekabet vardı. O rekabet bence kayboldu. Yani gerçekten doğru. Çünkü artık hani ya kaplansın da nasıl kaplansın diyerek iş yapıyorlar. Ve bizi bu kişilerle kıyaslanılmasını istemiyoruz. Çünkü bizim hizmet anlayışımız, müşterimize verdiğimiz önem, araç, marka, model fark etmeksizin önümüzde Audi var, yanımızda T-Roc var, komple kaplama yaptığımız.
Evet.
Orada C L A'mız var. Ee, yani biz bu yerlerle kıyaslanmak istemiyoruz. Çünkü biz bu işe bambaşka bir profesyonel bakış açısıyla bakıyoruz.
Tabii tabii.
Zaten hepiniz biliyorsunuz burada beraber ekip şeklinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Neyse, lafı çok uzatmadan şimdi bir tane Audi A altımız var. Bu bizim bir müşterimizin babasının aracı. Bizim rakamımız belki pahalı geldi. Başka bir yerde uygulatılmış geçen yıl. Yani bir yıldır üzerinde şu anki ürün. Size nelerde farklılık var onları bir aktaralım.
Milyon tane örneği var.
Çok var, bayağı var. <laughs> Şimdi bagajdan başlayalım. Bu bagajda neler görüyoruz Enes?
Neler görüyoruz?
Barış zaten yakın çekecek detaylı.
Yani öncelikle çok saçma bir kesim var burada. Ben bunu çözümleyemedim mesela.
Değil mi?
Burada bitirmiş yani.
Şurada mesela, yani ben bunu da ilk defa görüyorum bu arada.
Evet, değişik bir işçilik var. Burayı iki parça yapmışlar.
Evet, bu plotter kesim değil zaten, biliyoruz yani.
Evet, arada bir, bir parmak boşluk bırakmışlar neredeyse.
Aynen. Ya muhtemelen ben şöyle düşünüyorum. Şurada bu logoyu sökmüşler mi?
Bakayım.
Tam anlayamadım ama sökmemişler. Yok, sökmemişler.
Yok, logo da sökülmemiş.
Yani muhtemelen şöyle oldu. Bence burayı dönemediler çünkü çok kavisli, kolay bir araç değil.
Evet.
Burayı dönemedikleri için burayı iki parça yaptılar zaten, bu belli de.
Evet.
Şurayı dönemediler çünkü sivri bir kısım. İşçiliği zor hakikaten.
Evet. Logo sökülmemiş, yazı sökülmemiş.
Logo sökülmemiş.
Hiçbir şey sökülmemiş yani arabada.
Evet. Stoplar da sökülmemiş. Şimdi onlarla ilgili detaya da değineceğiz. Ee, şuralardan hafif açılmalar var zaten.
Evet.
Şimdi sökümün niye önemli olduğunu zaten burada göstereceğiz.
Burada stop sökülmemiş. Bence ben sana söyleyeyim, kapı kollarını sökmüşler. Bu stopu sökemedikleri için sökmemişlerdir.
Becerememişler büyük ihtimalle.
Bence kesin. Yani çünkü sökümü de kolay değil bunun. O yönden de hak veriyorum. Şurada sökmemişler, dışta kalmış. Zaten şuradaki kesimlerden belli. Biz bu tamponları aralayıp içerisine doğru giriyoruz.
Evet.
Olabildiğince, eğer ki araçta öyle bir söküm şeyi duyuluyorsa.
Özellikle ben arabada bir tane bile toz kalmasın diye uğraşırken uygulamacı arkadaşımızın burada bir saçı var.
Heh. Aynen. Bak burada bu saç ha. Gerçekten saç bu.
Saçı var orada yani ilginç bir şekilde.
Aynen. <laughs> Yani bu arada arkadaşlar gerçekten bu araba çok zor bir araba. Yani kolay bir araba değil. Çünkü e, şuradaki kanallar hani yani evet yani hani kolay bir araba değil.
Evet, sular kalmış zaten burada. Baloncuk baloncuk olmuş burada.
Hak veriyorum. Zor bir araba. Bizim bizim de çok zorlandığımız araba ama hani e, şimdi biz de şöyle kolay yaparız, biz de şöyleyiz böyleyiz demiyoruz.
Evet evet.
Kolay bir araç değil. Ondan dolayı şimdi detayları gösterelim dedik size. Kapı kolunu sökmüşler. Doğru yapmışlar. Yani bunda bir e, büyük bir problem yok.
Evet.
Senin gördüğün var mı bilmiyorum ama kabarmalar kenarda var.
Yine kabarmalar var. Yine kötü işçilik tabii ki yine.
Ya benim bu arada arka tamponda en dikkat ettiğim şey o ne, ne vardı orada kenarda? <laughs> Bak
<laughs> Bilmiyorum, folyosu mu yetmedi burada, anlamadım.
sanırım yetmedi folyo. E, şurada biz bu arada hiç gerçekten sadece sökümlerini yaptık. Araba çok pisti, yıkadık. E, çekiyoruz şu an. Mesela şurada bitmiş folyo.
Bagaj içine dönmemiş. Arkadaşımız şuradan kesmiş. Bayağı açık bir şekilde. Buraya dönmekle uğraşmamış hiç. Bayağı açık bir şekilde burada duruyor.
Aracın marşpiyelinde P P F yok.
Marşpiyerinde yok. Yok.
Biz orayı da yapıyoruz.
Tabii ki.
Muhtemelen fiyatın uygun olması orayı da yapmadıklarından kaynaklanıyor.
Piyano bileklerde yok.
Piyano bileklerde P P F yok. Şu cam çıtalarını sökememişler sanırım değil mi Enes? Bu cam çıtalarını sökemediği için detay gösterelim.
Evet. Ya da uğraşmamışlar. Direkt buradan direkten kesmişler.
Üzerinden kesmişler. Biz ne yapıyoruz? Folyo fazla kalıyor. Şuradan bir pay bırakıyoruz.
Evet, direkt içine dönüyoruz.
Üstünde kesmiyoruz. Kenarda kesip içine dönüyoruz. Zaten videolarda da gösteriyoruz. Ya kamerada çok daha net yakından çeker Barış ama mesela burada çok fazla üründe inanılmaz dalgalanma var ve çok izli.
Aynen, ben nasıl yaptığını anlamadım yani.
Yani evet, çok daha zor.
Çok zor. Bunu yapmak çok daha zor yani.
Mesela şurada şurada bir kanal var. Bak bak buradaki şuraya çıkmamış folyo. Bak buradan kesmişler.
Şurada bitmiş folyo.
Aynen. Yani iyi ki böyle bir araç geldi, bize anlatabiliyoruz gerçekten.
Yani daha kötüsü ne olabilir diye düşünürken bir yenisi daha geliyor.
Yoksa geliyor geliyor geliyor.
Üstüne vallahi.
Hani biz mesela tampon işçiliğine çok önem verirken ki ya bu da kolay bir tampon değil.
Evet.
beş kasının, üç kasının işte bu tampon mesela zor.
Evet.
Ee, bak burada anlat nasıl yaptık. Bak göstersene şimdi.
Yani bu tamponu şuradan getirmiş.
Biz de mesela tek parçada yapıyoruz.
Bunu da buradan getirmiş. Çok saçma bir şekilde bir fazlalık var burada mesela. Biz burayı komple tek parça halinde güzel bir şekilde işliyoruz.
Çeki demiri kapağını orayı mesela kesmemiş.
Bayağı toz olmuş.
Aynen. Ha.
Marşpiyerle birlikte farlarımızda da yok aynı zamanda.
Hı. Ha farda da P P F yok mesela.
Evet, farda da yok.
Şu uçtan kalkmış. Bak Enes burası açılmış.
Evet.
Zaten karton gibi bakın. Şimdi ortada bizim tek parça yaptığımız bir yer var. Şu alt taraf. Bak şuradan ek yapmışlar.
Cam çıtasını bile sökmemiş adamlar.
Heh, cam çıtasını sökmemişler. Mesela bak buradan kesmişler direkt.
Şimdi biz bunu söküp burayı temizleyip filmi buraya kadar giriyoruz.
Tabii.
Maalesef yapmamışlar. Yine bu piyano bileklerimizde yok. E, tavanda var mı? Tavanda anlamadım ama tavanda yok.
Tavanı da yok.
Aynen.
Evet.
Direği kaplamışlar ama
Direği kaplamışlar, tavanı yapmamışlar.
tavanı yapmamışlar. Çok ilginç bir şekilde. Gerçekten yani yakın görüntüler gireriz ama çok fazla damar, çok fazla iz var. E şimdi bu P P F kaplama mı? P P F kaplama. Tabii ki yani genel anlamda bu da bir kaplama. Nitekim belki arabayı bazı şeylerden korumuş olabilir. Daha bir yıl olmuş. Sökeceğiz. Muhtemelen aynen yani çok bir şey çıkacağını ben düşünmüyorum ama hani belki zarar vermiş de olabilir, bilemeyiz.
Geç olsun güç olmasın diyelim. Evet.
Belki bu zamana kadar yani korumuştur ama mesela şimdi hani ben bu aracın sahibi olsam hani çok soldurmuş arabanın boyasını, ben buna binmek istemem.
Evet.
Daha bir yılda yani. Bu ürünle alakalı arkadaşlar. Bu araba sahibinin hani kireç lekesi, bakmama, bütün tüm ürünler bakılmazsa zaten lekelenir, kirlenir. Yani bu net. Ama bu daha bir yıl olmuş. Biz bunun ürünle alakalı olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
İçin içerisinde olduğumuz için. Bunu hani siz yakınımızda olsanız detayını hani karşılaştırsak arabayla daha iyi anlarsınız ama biz olabildiğince yakın çekim yapıp şu izleri vesaireleri çekeceğiz. Ha bu izler diğer uygulamacılarda, bizlerde bazı tamponlarda olmuyor mu?
Oluyor, illaki oluyor.
Yani olabiliyor ister istemez. Çünkü fazla ürünü çok fazla çektiğimiz noktalar olabiliyor tamponlarda. Bazen çok az izler olabiliyor ama hani ya kardeşim şurada da olmaz yani. Hani burası dümdüz bir yer.
Evet. Arabanın yüzde doksanında var bu izler.
Aynen. Hani gerçekten mesela şuraları kıvırmamışlar bak bagajın üstünü. Buradan kesmiş Enes bak.
Evet.
Yani.
Ya tamamen düz parçada bile bu yüzler var.
Evet.
Bunlar yapılması çok daha zor olan şeyler yani gerçekten.
Aynen. Şu mesela bilmiyorum hani düz ışıklarda çekebilir misin ama mesela bu kaputu aldın mı? Aldım, aldım. Tamam. O yani bagajın üzerinde komple bence o ürünün izi yani ürünün izi de var. Defolu bir ürün de olabilir bence. Ee, şimdi biz ne yapacağız? Şimdi biz ne yapacağız?
Şimdi biz arabayı, arabayı hayata döndüreceğiz.
Onu da kısaca söyleyelim. <laughs> Arabayı hayata döndüreceğiz. Az önce de söyledim. Bu da bir kaplama. Bizim yaptığımız da bir kaplama. Bence yani şu an bu görünen bizim müşterimize verdiğimiz değer gibi değer verilmemiş bu araca.
Evet.
Ee, biz olması gerekeni bu araca yapacağız. Şimdi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde bunun sökümünü yapacağız. Bu arada biz bu ürünlerin sökümünü yaparken araç sahibine söylüyoruz. Yani ürünün ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii.
Ondan dolayı verniğe zarar vermiş olabilir. Vermiş araçlarla da karşılaştık.
Karşılaştık.
Bunun mesuliyetini almıyoruz sökerken. Isıyla olabildiğince yine çok dikkat ediyoruz. Araç sahibimiz mağdur olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Bu tarz araçlarda da normalde dört gün kaplama diyorsak bunda bir haftamız var.
Bir hafta.
Yüzey hazırlığıyla beraber. İşin açığı işi Gerçekten profesyoneli yapması lazım. Bu hangi işte olursa olsun. Bizim de stüdyoda yıllardır hep beraber burada ben de beraber tüm ekip, şu an kameraya çeken ekip arkadaşımızla beraber hepimiz elimizden geldiğinin en iyisini yapıp müşterimize en iyi şekilde ağırlayıp uygulamalarını yapıp işin arkasında duruyoruz.
Evet.
İşin mutfağından geliyoruz. Değerli bir ekibimizle beraber. İnşallah bu aracımızın da güzel bir şekilde sökümünü yapacağız. Müşterimiz bizlere emanet etti. Sökümünü gerçekleştirip yüzey hazırlığımıza güzel bir şekilde stüdyonun standart yüzey hazırlığıyla beraber sonrasında koruyacağız.
Hayata döndüreceğiz.
Kaplama işlemini gerçekleştireceğiz.
Evet.
Ee, aracın bence öncesini güzel zaten çekeceğiz. Sonrasındaki o büyük değişimi de bu videoya kayıt altına alırız inşallah.
Bayağı bir fark olacak.
Aynen. Lafı çok uzatmayalım. Aracın uygulama görüntülerini aktarırız sizlere. İnşallah güzel bir şekilde yapıp Allah'ın izniyle müşterimize temiz bir şekilde teslim edeceğiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Söküme başlayalım.
Söküme başlayalım. Kıl mı harbiden? Saç değil mi?
Aynen. Bu arkadaşımıza buradan selamlar olsun.
D N A'sını yapalım.
Aynen, D N A'sını bırakmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, aracın zaten ilk teslim aldığımızdan itibaren tüm detaylarını aktarmıştık. Birçok hatası vardı. Yine tekrardan söylüyorum, biz bunu yapanı veyahut da araç sahibini oraya götürdü diye kimseyi suçlamıyoruz. Sadece burada demek istediğimiz gerçekten bu işte işin ehli, gerçekten başarılı uygulamalar olan yerlere tercih etmek lazım. Tabii ki de çok zor bir piyasa. O yüzden herkes kendi ürünüm, kendi uygulama merkezim tabii ki iyi diyecek ama senelerdir bu şekilde. İşte şimdi artık yeni yeni gün yüzüne çıkmaya başlıyor bu tarz uygulamalar. Biz sadece bu tarz iş yapan uygulama yerleriyle rakip sayılmak zaten istemiyoruz. Zaten görmüyoruz. İşinde başarılı olan herkesle tatlı rekabetler çok iyidir her sektörle alakalı. Ama yani bu tarz işler, e, işin açığı Araç sahibini P P F kaplama uygulamasından da soğutuyor. Yani işini doğru yapan yerler de bu sefer bu işleri yapamamış oluyor. Böyle detaylar da olabiliyor. Çok hak veriyorum araç sahiplerine. Ondan dolayı iyi araştırın arkadaşlar. Geçmişine bakın, yorumlarına bakın. Gidin, ziyaret edin, bilgi alın. İçerideki bir ortamın havasını koklayın. Bunlar her sektörde çok önemli. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi bu aracımızı biz elimizden geldiğince yüzeyini hazırladık, temizledik. Gerekli parçaların sökümlerini yaptık. Söktükten sonra o parçaların içlerini temizledik. Ve yüzeyimizde zaten alt zemin hazırlığı yapılmamıştı. Folyoyu söktükten sonra zemin hazırlığımızı yaptık. Tertemiz yaptık boyamızı. Ondan sonra cilalayıp şeffaf kaplama uygulamasını gerçekleştirdik. Parçalarını da kontrollü bir şekilde taktık. Aracın içerisinde ağır bir koku vardı. Bir detaylı iç temizlik yaptık. Aracımız teslimata hazır. İlk halini zaten hatırlıyorsunuz. Şimdiki parlak haliyle olan detaylarını aktaralım. Siz de aracın o parlak muhteşem görüntülerini görün. Tekrardan söylüyorum. Gerçekten çok iyi araçtın arkadaşlar. Umarım bu video biraz açıklayıcı olmuştur. Uygulamalarla alakalı, işlemle alakalı aydınlatıcı olmuştur diye düşünüyoruz. Bu tarz ya da buna benzer uygulamaları böyle detaylandırıp yine YouTube videosu haline getirmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz. Bizlere sormak istediğiniz şeyler varsa veyahut da detaylı bilgi ve randevu için bizlere numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. P P F şeffaf kaplama uygulaması yaptırmak isteyen arkadaşlarınıza da bu videoyu lütfen kendisine gönderin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.